Sorumuza baktığımızda denklemin sıfır ile pi aralığındaki köklerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar öncelikle verilen denklemi bir düzenleyelim. iki kök üç çarpı cos kare x eşittir. Sin iki x'in açılımı da iki çarpı sin x çarpı cos x şeklindedir. Burada ilk yapmam gereken şey ikileri sadeleştirmek olacaktır. Daha sonra arkadaşlar ne kaldı burada? Kök üç çarpı cos kare x eşittir sin x çarpı cos x oldu. Burada hemen gelip şuradaki cosları sadeleştirelim dersek kök kaybına yol açarız. O yüzden öncelikle denklemi bir tarafta toparlayalım daha iyi görebilmek için. Kök üç çarpı cos x eksi sin x çarpı cos x eşittir sıfır diyelim. Daha sonra da arkadaşlar şurada, şurası kare olacak tabii ki. Şurada şunları bir tane cos x parantezine alırsam. Cos x parantez içerisinde kök üç çarpı cos x olur. Bir de ne kaldı şurada? Eksi sin x geldi. Bu da sıfıra eşitti. Şimdi buradan arkadaşlar şurası ne olur? sıfır ve şuradaki parantez içinde ne oldu? sıfır oldu. Cos x eşittir sıfır olur. Aynı şekilde kök üç çarpı cos x eksi sin x de sıfıra eşit oldu. Buradan şurayı düzenlemeye devam edersem kök üç çarpı cos x eşittir sin x derim. Hemen şurayı sin x'in altına bölüm olarak atarsam kök üç eşittir sin x bölü cos x gelir. Bu da tan x'e eşit oldu. Daha sonra arkadaşlar kök üç eşittir tan x olduğuna göre x'in değeri ne olabilir burada? altmış derece olabilir. Buradan altmış derecemi buldum. Daha sonra şuraya bakıyorum. Cos x hangi derecede sıfırdı? X eşittir doksan derece derim. Burada hiç denklemi yazmadım. Neden? Zaten bana sıfır ile pi aralığını söylemiş. Bu kökler arkadaşlar dikkat edin sıfır ile pi aralığındadır. O halde doksan derece artı altmış dereceden yüz elli derece bulunur.